Türkiye muhalifleri destekledi. İç harbe döndü iş. Sonra Suriyeliler Türkiye'ye geliyor. Başka ülkeler çok az sayıda insan kabul ettiği halde biz diyoruz ki gelin kardeşlerimiz. Bir, bu bir kere İsrail'in işine geliyor. Çünkü arz-ı mev'udu insansızlaştırıyor o iç savaş. İnsanları oradan göç ettiriyor. Türkiye'de diyor ki gelin kardeşlerimiz. Ya desen ki ya niye kabul ediyorsun bunları, diyecek ki ne yapalım? Mazlum, mağdur, Müslüman kardeşlerimize biz ensarız, alıyoruz. Şimdi diyorsun ki kardeşim bu Müslümanlıktan dolayı. Ama bizim bu Suriyeli kardeşlerimiz Türkiye'ye geliyor, Türkiye'de kalmak istemiyor ki. Bir kısmı kalmak istiyor, bir kısmı diyor ki biz Türkiye'de durmak istemiyoruz. Avrupa'ya gideceğiz. Biz sınırları tutuyoruz, gidemezsin. Ya şimdi biz bunu kardeşlik olarak, yani ben hiç demiyorum ki orada çatışmadan kaçan adamı alma. Ya istemiyor adam çatışmaya girmek. Kardeşim al. Ama adam diyor ki ben Türkiye'de durmak istemiyorum. Ben diyor Türkiye'den Avrupa'ya geçeceğim diyor. Şimdi sen adama iyilik mi ediyorsun? Al. Sonra ne isteyen Türkiye'de dursun, isteyen gitsin. Tamam, Avrupa'ya giden de gitsin kardeşim de. Böyle kayıklarda bilmem gidiyor işte 10 kişilik bota 30 kişi alıyorlar, batıyor denizde menizde o Taylan bebek filan, günah değil mi çocuklara ya? De ki kardeşim ben orada bir iç savaş var. Geleni alıyorum. İnsani vazifem bu. İslami vazifem de. Ama adam Türkiye'de değil de Avrupa'ya giden de gitsin. Ben tutmam zorla. Niye tutayım? Bırak gitsinler Avrupa'ya. Bunlar Avrupa'ya gitse, Yunanistan'dır, öbür Avrupa ülkeleridir, Almanya'dır, Fransa'dır, bir nüfus baskı altında kalsa, göçmen baskısı altında, bu sefer onlar diyecek ki Suriye'deki savaşı durduralım. Senin durdurmaya gücün yetmiyor, onların daha kuvvetli bir baskı yapma imkanı var. Ya bırak göç etsinler, oradan baskı olsun da dursun Suriye'deki savaş. Türkiye'ye kabul ediyoruz, İsrail'in işine geliyor. Türkiye'den Avrupa'ya bırakmıyoruz, o da İsrail'in işine geliyor. Çünkü o Almanya'dır, şudur budur baskı yapamıyor Suriye'deki savaşı durdurmak için. Şimdi istediğin kadar ben İsrail'e kafa tutuyorum de, İsrail'in işine gelen işi yapıyorsun. İç savaşı olduğu müddetçe biz çıkartmadık, tamam. Çıktı iş, iç savaşa döndü. Ama biz muhalifleri Türkiye'de örgütlemeye çalıştık.
Yani biz iç savaşta bir tarafa destek olduk. Yıllar sürdü bu iş. Gelenleri kabul ettik. Yanlış ettik. Çünkü orayı bölgenin insansızlaştırıldığı bölge. Ya diyelim ki ya ölüme mi terk edelim? Tamam, gelenleri kabul edelim. O zaman bırak geçsin Avrupa'ya. Tutarak kesinlikle yanlış yapıyoruz. Niye tutuyorsun ya? Adam gitmek istiyor. Tamam, sınırı kesmedin. Diyorsun ki gel kardeşim, tamam. Ama gelen adamı de ki ben gitmesini istem, ben tutmuyorum diye ya. İsteyen Türkiye'de dur, isteyen gider de Avrupa'ya. Bırak gitsin batıya. Orada göçmen baskısı yapsın. Şimdi hedefin ne diyorsun ki orada işte güvenli bölge oluşturalım. Baştan beri gönderecektin Avrupa'ya. Bari Almanya'dır, şudur budur diyecektik ya bize çok göçmen geliyor. Orada bir bölge, güvenli bölge oluşturalım. Suriye'yi terk etmesin insanlar. Yani buradan baktığın zaman şimdi köklü bir yanlış yapılıyor Suriye'de. Ama yani işte İsrail'e ey Perez one minute dedik. Ama siyaset bundan ibaret değil ki ya. Siyasette bir bakacaksın ne neye sebep oluyor. Ben biriyle zahirde kavga ediyorum, hakikaten de kavga ediyordur Tayyip Erdoğan. İsrail'i sevmiyordur, ondan bir şüphem yok. Ama adam sana oyun oynuyor. Yani bir one minute yapıyorsun. Adam sana her nasıl telkin ediyorsa, ben bunu nasıl telkin ettiklerini bilmiyorum. Ama bir şekilde işte çevreleyenler zaten bakıyorsun. Şimdi havuz medyasına bakıyorsun. Acayip acayip adamlar.